Şapşik kediciklerle bir günüm on dört.
Popo sahip, sahip, popo poponu sahip.
Saklanalım. Gelin saklanan. Furkan sen başka bir yere...
Ah, sipariş yapmış. Sipariş de neden dışarıdan yapılıyorsa çok saçma ya. Orada sen ne yapıyorsun? Orada kafanı görmüyorum sana.
Nasıl güzel saklanmış mıyım?
Kesin Selami de buradan çıkacak Şemsiye.
Selami'nin yerini söyleyeyim mi? Şu dolabın içi.
Yok, ben sana inanmam kardeşim.
Gerçekten.
Dolabın üstünde mi acaba?
İki, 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 iki.
Orada mı arkadaşlar, görüyor musunuz?
Selam hadi çık lan, lan çıkma oradan bana.
<laughs> Ne yapıyorsun?
Ha selam çek. Bak gördün mü popo sahip?
Sus lan Selami.
Popo popo nokta com popo popo yapoko.
Şemsi.
Popo popo nokta miyav miyav salarım miyav miyav.
Yatın hadi. Hadi akşam olmak üzere yatın. Gülmekten uyuyamayacak şimdi bu çocuk.
Bu arada şu birinci birinci bölümde birinci bölümde hani şey yapmıştı ya şey Furkan. Hani ben camdan girmiştim böyle Furkan yapıyordu. Popo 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 biz popo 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 onu yapsana.
Tamam yapayım. Miyav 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 popo salarım miyav miyav popo.
<laughs> Ben de böyle böyle oynuyordum. Birinci bölümü bir daha çekelim mi?
<laughs>
Bu arada bir daha yapalım. Miyav miyav küçük salarım miyav miyav popo bir.
<laughs> Ay ya.
Ya hadi uyu uyu.
Miyav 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 popo salarım miyav miyav zor.
Zor.
Uyumadım.
Zor sahip götünde bir sebep yok.
Ya uyuyun hadi.
Gerizekalı. Gerizekalı. Boklu sahip.
Uyan.
Uyandım lan.
Boklu sahip.
Beni yere gidip bir de boklu saat diyor ya.
Lan ben gitmedim seni. Boklu sahip. Sahip altına etti. Kaç.
Ya.
Çabuk sahip altına etti. Selam sahip altına etti. Sahip altına etti. Sahip. Sahip altına etti.
Nereye gidiyorsunuz?
Kaçıyoruz evden.
Sahip. Sahip altına etti.
Başarısız. Farklı bir şehirde karşılaşır mısınız? Dostça ayrılalım belki. <laughs> Neyse ben şunların yanına gideyim ya. Neyse akılsız mal gibi dururlar ama.
Miyav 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 miyav.
<laughs> Ne yapıyorsunuz?
Hey, kedi versene yok. Hey, me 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 de bu.
Arkadaşlar krem ister misiniz?
Ya onu sürme ya.
Sürmedim oğlum.
Tamam.
Kimin parfümüymüş?
Senin.
Senin.